Şu an e, çok güzel bir e, ikili, hem devletler arası hem de e, halklar arası çok ciddi bir güzel bir ilişkimiz var Katar'la. Ben ilk Katar'a gittiğimde, yani tabii Katar'da kendi sektörüm açısından konuşayım. Daha çok inşaat ağırlıklı firmalar vardı. Onlar geliyordu. Benim restoran sektöründe, gastronomide tek tük işte orada lokal bir iki firma ve Türkiye'den gelmiş bir iki firma da gene güzide firma vardı orada. Ama bugüne baktığımızda, o günle bugünü kıyasladığımızda artık çok ciddi bir Türk iş varlığının orada hissedilir olduğunu görüyoruz. Sokakta yürürken Türkçe konuşan insanlara her an rastlayabilirsiniz. Kendinizi Türkiye'de hissedebilirsiniz. Çok on binin üzerinde Türk şu anda ikamet etmekte orada. Hatta son sayıları almadım. İkamet etmekte. Ama ben şunu söyleyebilirim. Ben bir Türk olmanın, orada iş yapan bir Türk iş adamı olmanın ayrıcalığını hep hissettim. Yani hayatın her evresinde bunu hissettim. Bunu söyleyebilirim yani. Bu anlamda Katar'daki Katarlara çok müteşekkirim. Yani kendi evimizde gibi hissettirdiler bizi orada. İş yaparken, devlet kurumlarında olsun, yolda giderken ne bileyim karşılaştığınızda herhangi en ufak bir şeyde Türk olduğunuzda sizi ayrıcalıklı olarak ben bunu kendi şeyimde hissettim. Yani ben tabii Katar'da bazen işte Katarlı dostlarımıza oturup konuştuğumuzda her birinin işte birinin Samsun'da çiftlik yatırımı çıkıyor, birinin Trakya'da başka bir mandıra yatırımı çıkıyor. Yani bu anlamda baktığınızda hani e, elimde çok net bir veri olmamakla beraber bireysel, yani devletler arası yatırım dışında bireysel birçok Katarlı'nın buradaki e, iş insanlarıyla ortak yatırımlar yaptığını gözlemliyorum yani. Biz tabii Katarların en zor zamanda e, Türkiye olarak ciddi bir duruş sergiledik. Bu duruş onların nezdinde her zaman ayrıcalıklı bir yere sahip olmamızı sağladı. Cumhurbaşkanımızın o blokaj zamandaki duruşu, onlar tabii bunu hiçbir zaman unutmayacaklarını söylüyorlar. Bu önemliydi. Türkiye kendine yakışan bir duruşla orada durmuştu. Ve Katar ondan sonra farklı bir Katar oldu aslında. Blokajdan sonra Katar kendi içinde de üretime, daha çok üretim yapan bir ülkeye dönüştü. Yani ben onu öyle gözlemliyorum. Yani blokaj öncesi ve blokaj sonrası Katar'a baktığınızda blokaj sonrası Katar çok farklı bir Katar. Yani birçok alanda şu an Katar kendi sütünü, peynirini üretebilen bir ülke. Çok ciddi e, Balatna diye bir tesis kurdular mesela. E, ciddi anlamda bugün dış e, ihtiyacı olmadan kendi üretimini yapabilecek birçok tarım alanında çok ciddi yatırımlar yaptılar.
Bunu yaparken tabii birçok malzeme Türkiye'den gitti. Birçok iş insanıyla ortak projelere orada imza attılar. Ee, ne bileyim greenhouse'lar, işte seralar yaparken bir Türk firmalar geldi, bunları kurdu. Ee, ambalaj sektöründe ciddi anlamda Türkiye'den e, malzemeler Türkiye'den geldi. Birçok alanda baktığınızda Katar'ın bu gelişiminde Türkiye'nin hem iş insanı hem de ürün kalitesi anlamında ciddi anlamda orada imzası olduğunu düşünüyorum ben. Biz Dünya Kupası'na e, hazırız. E, biz şu anda işte ben yedi sene önce, sekiz sene mi önce gitmiştim. İlk e, Şazeli restoranı aç, açmıştık. Bugün e, hamdolsun e, on üç restoranda, yani on üç ayrı lokasyonda beş farklı markayla, markaların bir kısmını Katar'da yaptığımız, orada işte mesela Usta diye bir markamız var. E, bildiğiniz geleneksel e, Türk kebabını e, ile alakalı bir konsept. Bu şu anda dördüncüsünü açıyoruz. Yani üç tane açtık. Dördüncüsünü de havalimanında açıyoruz şimdi. Ee, içinde işte dönerin, kebabın olduğu bir Türk konsepti. O anlamda aslında e, ben ilk Katar'da Azerbaycan mutfağını açan Nahçıvan diye bir iki tane konseptim var. Onu da Katarlı iş ortaklarımızla beraber açtık. Ee, belki o anlamda da ilk temsilcisi benim. Ee, işte Azerbaycan mutfağının öyle bir yatırımım var. Maya'yı biliyorsunuz, Maya çikolata olarak, Maya kafeler olarak o da ciddi anlamda Katarlarla ortağız orada da. Onlarla e, yurt dışında büyümesini de planladık onun. Onlarla beraber yap, iş yapıyoruz. Yani e, Katar'da bugün itibariyle on beş e, lokasyonda faaliyet gösteriyoruz. Biz e, Türkiye'deki e, işte lezzetleri, ülkemizin müstesna lezzetlerini e, gelip e, farklı coğrafyalarda en iyi şekilde e, tanıtmanın gayreti içerisindeyiz. Türk misafirperverliğini, hizmet anlayışını, ürün kalitesini göstermenin gayreti içerisindeyiz. Bu anlamda gece gündüz çalışıyoruz. Şu anda orada dört yüze yakın personelimiz var. Bunlardan iki yüzden fazlası, yarısından fazlası Türkiye'den getirdiğimiz arkadaşlar. Diğeri de on yedi on sekiz farklı milletten insanların olduğu bir grup oluşturuyor. Ama ağırlıklı Türk arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla beraber orada bu operasyonları yürütüyoruz. Ya biz tabii yani genel anlamda iş yaparken en iyisini e, yapmanın hep gayreti için. Yani hayat felsefem bu benim. Yani bir şey yapacaksam, yani simit satacaksam en iyi simiti ben satmak isterim. Bu anlamda bazı takıntılarım var. Ee, biz mesela İstanbul'da da, Türkiye'de de e, bu anlamda ödüller aldık. Mesela ilk e, sıfır atıkta e, Bu anlamda bir sıfır atıktan dolayı bir çevre ödülü almıştık. Restoranda kalan işte gıda fazlalıklarını biz yirmi sekiz gün içerisinde komposta çevirerek tekrar müşterilerimize bunu hediye ediyoruz. Ve onlar da bahçelerinde işte kullanıyorlar bunu ve doğadan doğaya bir dönüşüm projesini ilk biz başlatmıştık. Bununla beraber, bununla ilgili iki ödül aldık, yanlış değilsem iki ödül aldık. Onun dışında Katar'da yaklaşık her sene her konseptimizde en iyi Türk restoranı ödüllerini farklı farklı yerlerden alıyoruz. Bu anlamda tabii oradaki çalışma arkadaşlarıma da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Yani bizi hiç mahcup etmediler orada. İlk günden beri beraber aynı ekiple çalışmanın gayreti içerisindeyim. Ben çünkü şuna inanıyorum. İnsanlar tesadüfi zengin olabilir, şey, insanın babasından bir yer kalır, miras kalır ama asla tesadüfi başarılı olamazsınız. Mutlaka altında iyi bir ekip, alın teri, yoğun bir çalışma programı olması lazım. Bunlar olmadan başarı asla gelmeyeceğine inanıyorum. E, bu anlamda biz tabii e, Katar-Türkiye ilişkilerini konuşurken e, hep şeyden bahsettik, ülkeler arası ilişkilerden, ama tabii orada da biz e, Katarlar, işte Katar hükümeti olsun, Katarlar olsun bizi hep e, bağırlarına bastı, yardımcı oldu ama tabii orada da bizim Katar'da bir büyükelçiliğimiz var. Bu büyükelçilikte ticari ateşeliğimiz var. Orada çalışan, ben onlara da bu anlamda müteşekkirim. Onlar da Türkiye'deki iş ilişkilerinin gelişmesinde çok ciddi katkı sağlıyorlar. Özellikle Büyükelçimize teşekkür ediyorum. Orada ciddi bir gayret içerisinde e, bu anlamda. E, ve ben bunun Türkiye-Katar ilişkilerinin inşallah yakın gelecekte katlanarak daha iyi noktalara gideceği ümidi içerisindeyim. Bu anlamda bu ilişkilerin gelişmesinde emeği geçen herkese, başta Cumhurbaşkanımıza, Katar Emiri Şeyh Tamim'e çok müteşekkirim. Bizler de orada ülkemizde en iyi şekilde temsil etmeyi gayret ediyoruz. Bu anlamda çünkü ben şuna inanıyorum. Ne kadar iyi temsil edersek o kadar daha fazla insan buraya yatırım için gelecek. O kadar daha e, e, yani şöyle söyleyeyim size. Yani ilk gittiğimde mesela Türk restoranı, birçoğu Türk restoranı tanımıyordu. Yani tanımıyor. Çok nadir lokal restoranlar vardı. Ama bugün e, bırakın oradaki e, iş yapan Türk restoranlarını, bugün Türkiye'nin her yerindeki Türk restoranlarını veya Türk konseptlerini bugün bütün Katarlar biliyor. Yani hangi, e, nerede en iyi otel var, nerede iyi konsept var, nerede Antalya'yı, Bodrum'u, Trabzon'u, İstanbul'u benden daha iyi biliyorlar artık. Yani ve bu, bu, bu ne demek? Bu demek ki artık bu gidiş geliş, yani önemli bir yere gelmişiz bu noktada. Yani Trabzon'u benden iyi biliyorlar mesela.
Ne bileyim Mersin'de evleri var, Kocaeli'nde, İzmit'te evleri var. İşte e, Sapanca'yı benden daha iyi biliyorlar. İşte ama daha önce nereyi biliyorlardı? Daha önce Knightsbridge'i biliyorlardı. Daha önce ne bileyim işte Buckingham Sarayı'nı biliyorlardı. Daha önce Londra'nın her yerini biliyorlardı. Ama şu an Türkiye'deler. Yani ve bu ben bunu Türkiye'nin bu anlamdaki bir turizm merkezi olması, insanların böyle bir cazibe merkezi olmasını geleceğimiz için faydalı görüyorum. Yani çünkü turist alan ülkeler, turist alan şehirler hep gelişir. Yani bu dünyada böyledir yani. Dünya, global dünyada mutlaka ciddi anlamda şimdi her ülke turizmi nasıl arttırırım diye gayret içerisinde. Yani bu, bu anlamda ben tabii bu konuyu da işlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Yani bu anlamda tabii D E İ K olarak da bir D E İ K Başkan Yardımcısı sıfatımız da var. D E İ K Başkanımız Başar Bey'in de orada ciddi yatırımları var. Diğer e, yönetim kurulu arkadaşlarımızın ciddi yatırımları var bu anlamda. Yani hizmet sektöründe çok ciddi yatırım olan arkadaşlarımız var. Yani ben e, bu anlamda Katar'da bir Türk varlığı hissedilir bir şekilde e, olduğunu düşünüyorum. Ve bunun e, daha da artacağını düşünüyorum. E, ve iş adamlarına veya müteşebbislere, girişimcilere orada e, her zaman telefonumuz açık, yatırım yapmak isteyenlere. Büyükelçiliğimiz orada zaten ticari müşavirliğimiz her türlü desteği sağlıyor ama bir en azından işin içinde olan, ben otuz senedir gıda sektöründeyim biliyorsunuz. İşte ambalaj ve gıda sektöründe faaliyet gösteriyorum. Yani e, hayatım boyunca bu işlerle uğraştım. Orada artısını, eksisini o anlamda biz de ne katkı sağlayabilirsek, ülkemize faydalı olacak her işle ilgili her türlü desteğe açık olduğumuzu sizlerin kanalıyla da buradan ifade etmek istiyorum.